Kimderdi ki bir tanem, gün gelir ayrılacağız. Senle yaşanan günlerin ardından bakacağız. Kim derdi ki bir tanem, gün gelir ayrılacağız. Senle yaşanan günlerin ardından bakacağız. Böyle ayrılık olmaz, böyle sensiz kalınmaz. Hani verdiğin sözler, hani ellerin nerede? Hani huzur buldum, deniz gözlerin nerede? Hani sen hep benimdin, şimdi neredesin, nerede?